İlk komisyon toplantımızı başlatmış bulunuyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum. Yıllardır konuşulan üç bin altı yüz ek gösterge meselesini hepimizin bildiği gibi imzaladığımız, kamu personeliyle imzaladığımız Memur Sen'le kayıt altına aldık ve bunu artık bir vaat, bir temenni olmaktan çıkarmıştık. Bugün de, bugüne kadar da daha doğrusu biz bütün e, teknik çalışmalarını kendi bakanlığımız bünyesi içerisinde gerçekleştirdik. Fakat bu sadece bizim bakanlığımızı ilgilendiren bir konu değil. Aynı zamanda maliye, strateji, bütçe ve diğer kamu kuruluşlarını da ilgilendiren bir mesele. Personeli, kamu personeli ilgilendiren bir mesele olduğu için de kamuda çalışan herkesin bir şekilde bu sorunun çözümüne dönük beklentileri var. Bunu göz önünde bulundurarak biz meseleyi sosyal taraflarımızla, sosyal paydaşlarımızla, sendikalarımızla da birlikte ele alacak bir komisyon çalışması başlatacağımızı daha önce duyurmuştuk. Bugün bu komisyon çalışmasının ilk toplantısını birlikte gerçekleştireceğiz. Tabii ki üç bin altı yüz meselesi çok önemli. Çünkü kamu personel sisteminde belki çok eskiden gelen çeşitli düzenlemeler yapılmıştır. Reform adı altında bazı düzenlemeler yapılmıştır. Ama kamu personel sistemi bütünüyle ele alınmadığı için özellikle kariyerde ilerleme ve bunun bir anlamda ödül sistemi olan e, çeşitli yükseltme kararları, ücrette dahil, emeklilik e, dönemi de dahil olmak üzere kamu personelinin birçok sorunu e, farklı düzenlemelerle e, içinden çıkılmaz hale gelmiştir. Eşitsizlikler meydana gelmiştir. Adalet duygusunu zedeleyen düzenlemeler yapılmıştır. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda ortaya koyduğu karar, kamuda üç bin altı yüz ek gösterge meselesinin adil bir şekilde kamu çalışanlar arasında adalet duygusunu yaygınlaştıracak, derinleştirecek bir şekilde düzenlemesini kapsamaktaydı. Biz de e, bu çerçevede meseleyi ele alıyoruz. Bugün bu meselenin ele alınması çok daha mühim hale gelmiştir. Çünkü hepimizin bildiği gibi bugün hala devam eden bir küresel pandemi kriziyle, bir salgın kriziyle karşı karşıyayız. Salgın hala etkisini, çeşitli varyantlarla etkisini devam ettiriyor. Bunun Sağlık boyutu var ama bunun bir de toplumsal ve ekonomik hayata yansıyan sorunları var. Toplumsal ve ekonomik hayata yansıyan sorunlarını gün geçtikçe daha fazla hissediyoruz. Çünkü e, salgın bütün dünyada küresel bir ekonomik dalgalanmaya yol açmıştır. Başta Amerika Birleşik Devletleri, yedi gelişmiş ülke olmak üzere bütün ülkeler salgın şartlarından olumsuz etkilenmektedirler. Bugün e, dünyada daha önce görülmeyen, hiç enflasyonla neredeyse çok düşük seviyelerde enflasyonlar tanışmamış ülkeler bile ciddi enflasyon sorunları yaşamaktadırlar. Bilhassa enerji fiyatlarındaki aşırı yükseliş, e, enerji fiyatlarının dünyada meydana getirdiği e, maliyet artışları, lojistik problemlerin ortaya çıkışı, e, tedarik zincirlerindeki kopuş, bütün bu sorunlar e, bütün dünyada yeni bir ekonomik kriz e, atmosferine sebep olmuştur. Bu atmosferin Türkiye'de yansımaları olmuştur. Türkiye netice itibariyle e, yaklaşık sekiz yüz milyar dolarlık bir ekonomidir ve bu ekonominin büyümesi, kalkınma sorununun aşılması sürecinde Türkiye'nin kat ettiği mesafelerin meydana getirdiği sorunları da dikkate aldığımızda, yani her büyümenin bir e, toplumsal soruna yol açma ihtimalini de dikkate aldığımızda, küresel dalgalarla, olumsuz e, şartlarla etkilenen bu sorunların Türkiye içinde daha büyük sorunlara yol açması, Türkiye'de enflasyona yol açması, Türkiye'de e, yaşadığımız ekonomik sorunlara e, sebep olmasını e, göz önünde bulundurmamız gerekir. Bu bakımdan da biz e, Türkiye'nin bu ekonomik problemlerin aşılması konusunda e, hükümet olarak e, çok önemli e, adımları atıyoruz. E, yeni ekonomik politikası, yeni ekonomi modeli çerçevesinde uygulamaya sokulan ekonomik politikalar bu sorunların aşılması için Türkiye'nin önemli bir imkanı haline gelmiştir. Bunu daha da e, hızlandırarak Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu ekonomik sorunları daha etkin e, çözme imkanına sahip olacağımızı e, düşünüyoruz ve göstergeler o yöndedir. Son açıklanan ekonomideki, sanayideki büyüme gerçekten e, Türkiye'nin nasıl büyüdüğünü, sanayi ekseninde Türkiye'nin büyümeye devam ettiğini gösteren niteliktedir. Makro göstergelerin hepsine baktığımız zaman işte sanayiye dayalı büyüme, ihracatta her ay neredeyse yirmi milyar dolarlık bir gerçekleşme oranı, bütün bunlar Türk ekonomisinin sağlıklı bir makro yapıya sahip olduğunu ve büyümesini istikrarlı bir şekilde ileriye doğru taşıyabileceğini göstermektedir. Neye rağmen? Küresel ölçekte yaşanan ekonomik dalgalanmalara, ekonomik sorunlara rağmen bunu başaracağımız ortadadır. Bizim öncelikle e, dışarıdan gelen e, işte döviz fiyatlarıyla, e, ürün fiyatlarıyla, ithalat ve ihracat ilişkileri içerisinde dünyaya açık olan bir ekonominin e, meydana getirdiği, e, uluslararası krizin meydana getirdiği sebep olduğu so- sorunlarla karşılaşması elbette e, anlaşılabilir bir şeydir. Fakat bütün bunlara karşı Türkiye'nin e, sadece ekonomik politikalarla değil, sosyal politikalarla da verdiği cevaplar vardır. Biz ekonomik sorunların, ekonomik sorunların uzun vadede ekonomik politikalarla, büyümeyle, bunun e, yarattığı refahla çözüleceğine inanıyoruz ve e, aşağı yukarı e, bu konuyu çalışan herkesin de bildiği gibi ekonomik politikalar büyümeyi istikrarlı bir şekilde e, uzun vadede devam ettirdikçe e, aşılacak sorunlardır. Ama kısa vadede de bunları önleyecek, bunların sosyal sorunlara yol açmasını önleyecek tedbirlere ihtiyaç bulunmaktadır. Bizim de bakanlık olarak görevimiz budur. E, Çalışma Bakanlığı her şeyden önce e, sosyal politikaları uygulamakla görevli olan bir bakanlıktır. Çalışanları e, bu politikalarla çalışanları korumakla görevli olan bir bakanlıktır. Geçtiğimiz dönemde uyguladığımız e, bu yaklaşımla biz e, yeni ekonomik modelin yanında bir anlamda yeni sosyal politikalar uygulamaya sokarak e, toplumun e, bu krizden, e, krizlere karşı korunmasını sağlayacak tedbirleri de devreye aldık. Yaptığımız toplu sözleşmeler bu konuda çok önemli adımlardı. Fakat enflasyonist ortam e, o toplu sözleşmelerde ciddi aşınmalara yol açtı. Ama ona karşı da başka tedbirleri devreye soktuk. Biliyorsunuz enflasyon farkını, sadece enflasyon farkını kamu sözleşmesinde söz konusu edilen enflasyon farkını vermekle kalmadık. Aynı zamanda biz ona sosyal denge desteği verdik. Netice itibariyle emeklilerimizi, memur emeklilerimizi, diğer emeklilerimizi bin beş yüz lira olan en asgari, en düşük düzeydeki emekli ma- maaşını iki bin beş yüz liraya çıkararak, onların üzerinde yüzde artışları gerçekleştirerek tedbirler almaya devam ediyoruz. Elbette zor bir dönemden geçiyoruz. Bunlar e, yeterli midir? Bunlara e, bu, yeterli olduğunu söylemek mümkün değil ama bunlara ilaveleri yapacağız. Enflasyon yüzde otuz altı iken biz e, altı aylık, yıllık enflasyon yüzde otuz altı iken altı aylık yüzde otuz bir zam yaptık. Temmuz'da da benzeri e, bir durumla karşı karşıya kaldığımız zaman Temmuz'da da bu e, düzenlemeleri yapacağız. Çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözünün e, gereğini yapacağız. Bundan hiç kimsenin endişe olmasın, endişesi olmasın. Tabii Türkiye büyük bir ülkedir. İmkanları ve fırsatları olan bir ülkedir. Türkiye kendi coğrafyasının en ileri olan ülkesidir. Hem demokratik e, süreçlerde kazandığı, kat ettiği kazanımlarla hem e, toplumsal ve ekonomik gelişmeleriyle e, önemli bir ülkedir. E, bu bölgede de etkisini e, her geçen gün artırmaktadır. Bunun uluslararası sistem tarafından kabul edilmeyen, Türkiye'yi bir, bir anlamda e, çevreleyerek engellemek isteyen, e, işte Akdeniz'den Karadeniz'e, Kafkaslara kadar birçok sorunla yüz yüzeyiz. Bugün bunların üzerinde durmayacağız ama bugün şunun altını çizmek istiyoruz. Kamu çalışanlarımızın üç bin altı yüz ek gö- göstergeyle adil bir şekilde onların e, beklentilerini karşılayacak bir düzenlemeyi yapacak kararlılıktayız. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu e, bu sene içerisinde e, çözeceğimizi söyledi. Biz de ilk komisyon toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Bu komisyonda e, meseleler ele alınacak, e, talepler, sosyal tarafların talepleri dile getirilecek, kamu kuruluşlarının imkan ve bakış açıları, teknik olarak bu sorunun çözümüne dair önerileri değerlendirilecek ve komisyon nihai olarak e, bu kararını e, birkaç toplantı içerisinde, ne kadar süre şimdiden tahmin etmek belki mümkün değil, komisyon tartışmalarını ve çalışmalarını e, bekleyeceğiz o konuda. Fakat e, bunun adil bir çözüm olacağına dair e, şimdiden e, kanaatimi belirtmek isterim. Tabii komisyonumuzun e, hem kamu hem de sosyal tarafları var. Sosyal taraflarında bizimle toplu sözleşme e, anlaşmasına imza koyan, üç bin altı yüzün gerçekleşmesi konusunda e, ortak iradeyi paylaşan e, Memur Sen'in e, bu konuda söyleyecekleri vardır. Sayın Genel Başkan Ali Yalçın Bey'e sözü vereceğim. Ondan sonra da e, komisyonun nasıl çalışacağını, komisyonun çalışma e, yöntemini ve gündemini belirleyeceğiz. E, böyle de devam edeceğiz. Ali Bey'in konuşmasından sonra değerli basın mensuplarını e, da kapalı olacak bundan sonra toplantımız. Teknik çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ali Bey buyurun.
Evet. Değerli Bakanım, Kamu kurum kuruluşlarının ilgili ve yetkili temsilcileri, memur senimizin çok değerli bileşeni olan sendikalarımızın değerli başkanları, bugün burada üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili komisyonumuzun başlangıcı için bir araya geldik ve besmeleyi çekiyoruz. Toplu sözleşme kararımız gereği bir komisyon çalışmasıyla başlayıp iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar hayata geçirilmesi konusunda uzlaştığımız ama birinci yarısında bitirme konusunda karşılıklı teyitleştiğimiz e, bir çalışmanın başlangıcını yapıyoruz. Amacımız belli, amacımız e, kamu görevlilerinin, memurların e, ekonomik iyileşmesini sağlamak, sosyal refahına katkıda bulunmak, mesleki motivasyonunu artırmak ve e, beklentilerini karşılamaktır. Ek gösterge sistematiği kamuda çalışanların e, hem hiyerarşiyi dikkate alarak hem mesleki sorumluluklarını dikkate alarak oluşturulmuş olan bir düzenleme, özlük haklarına e, sari bir düzenleme. Fakat belli aralıklarla yapılan e, ara düzenlemelerle omurga bozukluklarının oluştuğu bu zemini yeniden toparlama ve beklentiyi karşılayacak şekilde neticelendirme konusunda e, masada olacak ve katkı sunacağız. E, toplu sözleşmemizde vaat olan üç bin altı yüz ek gösterge konusunu vaatten bir karara, bir yol haritasına dönüştürdük. Bu kamu görevlileri açısından, e, siyaset mekanizması açısından son derece kıymetlidir diye düşünüyorum. E, Sayın Bakanımız da bu kısmı özellikle vurgu yaptı. Artık üç bin altı yüz ek gösterge beklentisiyle ilgili konu bir takvim dahilinde beraber mutfak çalışmamızla neticelenecek ve hayata geçecektir. E, bizim aldığımız kararda sadece belli meslek grupları şeklinde değil, kararımız çok netti. Ee, Sayın Bakanımızla birlikte imzaladığımız toplu sözleşmede üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerin düzenlenmesi şeklinde bir geniş çerçeve ortaya koyduk. Çünkü ek gösterge sistemindeki e, az önce de ifade ettiğim gibi belli aralıklarla yapılan ara düzenlemelerde oluşan omurga bozuklukları nedeniyle bir adaletin tesis edilmesine, topyekün ele alınmasına ihtiyaç var. Bu masada bunu temin etmek için beraber olağanüstü gayret göstereceğiz. Ee, ve bugün besmeleyi çekiyoruz. Bunun akabinde de yine toplu sözleşme kararımız gereği sözleşmeliler konusunda bir e, komisyon çalışması başlayıp o da aynı şekilde iki bin yirmi iki yılı içerisinde tamamlanacak şekilde bir ödevlendirme yapmıştık. Bunu da eşdeğer olarak yürütme konusunda tekrar bir araya geleceğiz ama bugün üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesiyle ilgili toplanmış bulunuyoruz. Ee, amacımız dediğim gibi kamu görevlilerinin ekonomik e, iyileşmelerine katkı sunmak, emekliliklerinde ikramiyelerine katkı sunmak, sosyal refahına ve mesleki motivasyonuna katkı sunmaktır. Adil bir düzenleme yapıp beklentiyi karşılamaktır. Teşekkür ediyorum ve e, Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. Tabii e, biz, e, Sayın Başkan da bahsetti, bundan sonraki toplantılarımızı neticelendirdikten sonra bir başka komisyon olarak da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Sözleşmeli personel meselesi, kamudaki çok sayıda sözleşme biçimi var. Bu konuda da kamuda ciddi bir personel sistemi sorunuyla karşı karşıyayız. Onu da çözeceğiz. Biz bu sene sosyal politikalar açısından ekonomide yaşanan dalgalanmalara karşı bir sosyal kalkan oluşturma e, maksadıyla hareket ediyoruz. Bu amaçla yürü, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Özellikle e, Türkiye'nin e, tarihi içerisinde yaklaşık altmış yıllık dönemde tartışılan asgari ücretin, e, bütün ücretlerden asgari ücretin vergi dışı bırakılması konusunda gerçekten devrim niteliğinde bir değişme gerçekleştirdik. Asgari ücrette Türkiye tarihinde ilk defa yüzde ellinin üzerinde bir e, artışı gerçekleştirdik. Enflasyon yüzde otuz altı iken onu dikkate almanızı rica ederim. Dolayısıyla bütün bu e, büyük değişimleri gerçekleştirdik. üç bin altı yüzde de büyük bir adım atacağız, önemli bir adım atacağız ve kamu personeli arasındaki adaletsizlik duygusunu ortadan kaldıran bir düzenlemeyle beklentileri karşılayacağımıza inanıyorum. Ee, şimdiden e, hayırlı olmasını diliyorum. Bu çalışma e, inşallah e, Türkiye için beklentileri karşılayacak bir sonuç e, ortaya çıkaracaktır. Basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Çalışmamızın bundan sonraki kısmı e, teknik olarak devam edecektir. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.